Sabun ve deterjanın ardından diğer temizlik maddeleri konumuza devam ediyoruz. Kişisel temizlik maddelerine baktığımızda burada şampuan, diş macunu, katı ve sıvı sabunları görüyoruz. Bunlar el, diş, yüz ve vücut temizliği ile temizliğinde kullanılan maddeler oluyor ve kişisel temizlikte birçok maddeyi bu anlamda kullanıyoruz. Peki bunların nasıl faydaları, nasıl zararları var dersek, öncelikle kullanmadan olmuyor tabii. Sonuçta kişisel temizlik için, hijyen için bunlar çok çok önemli. Kavram yanılgılarından bir tanesini söyleyelim. Diş macunu ne kadar bol kullanırsa diş sağlığı açısından o kadar etkili olur düşüncesi var. Fakat fazlası zararlı gerçekten. Diş minesine zarar verip onun incelmesini ve hızlı çürümeyi sağlıyor. O yüzden günde 2 kere ve az miktarda sürülen macun yeterli oluyor. Mesela buradaki reklam kokan hareketler bunlar diyelim. Bu kadar macun kullanılmaz. Bunun şöyle 1/4'ü bile yeterlidir diş macunu olarak ağzımızın içindeki şeyi sağlamak için, hijyeni sağlamak için. Bebek şampuanlarında mesela şampuanlara birazdan bakacağız işte. SLS paraben dediğimiz işte köpürten ajanlar, koruyucu maddeler kullanılmıyor. Bunlar bebek şampuanlarında olmadığı için zaten hani onlar bir büyüğün şampuanı kadar çok köpürmüyor ya da çok yumuşak yapmıyor saçları. Çünkü daha az zararlı maddeler var. Şimdi bunlara bir bakalım faydalarına, zararlarına. Zaten sabunu biraz konuşmuştuk bir önceki ünitede, katı ve sıvı sabunları. Burada katı sabunla sıvı sabun ayrımı da yapıyoruz. Katı sabunlar eskiden, yani sıvı sabunların olmadığı dönemlerde böyle umumi yerlerde de kullanılıyor. Onun sıkıntısı şu: başkasının dokunduğu sabunu tekrar sen alıp eline sabunlamak istemiyorsun. Çünkü o sabun yere düşmüş oluyor, yerden alınmış oluyor veya ne bileyim üzerine yere düşmese bile bazı işte mikrobik şeyler olabiliyor. Bu işte mikropların elden ele yayılmasını sağlıyor. O yüzden umumi olarak kullanılmaya çok uygun değil katı sabunlar. Ama daha kolay temizleniyor. Elden daha kolay temizleniyor. Daha biyolojik olarak hani kolay parçalandığı için sıvı sabunlar da öyle. Çevreye zararı çok çok az. Üretimi de kolay ve ucuz. Şimdi sıvı sabunların üretimi biraz daha maliyetli. Ama bunun önemli avantajlarından bir tanesi elden arınma süresi katı sabunlara göre daha uzun ama burada şey var. Bakteriyel bir şeyin elden ele geçmesi burada çok mümkün değil. Çünkü başkasının dokunduğu sabuna sen dokunmuyorsun. Dolayısıyla katı sabuna göre biraz daha şey duruyor, avantajlı duruyor bu anlamda. Onun yanı sıra dezavantajlarına bakarsak ek ambalajlamalardan dolayı katı sabuna göre daha pahalı oluyor bunlar. Şeye bakarsak da yine kendi içinde avantajlarına bakarsak katı sabunlara göre cildi daha az kurutur. Yani cildin nemlendirme özellikleri var. pH'leri cildin pH'ine yakın olduğu için hassas ciltlere daha uygun. Alerjik reaksiyonlara çok fazla açık değil sıvı sabunlar. Kullanımı hijyenik olma durumuna göre katı sabunlara göre daha iyi. Az önce bahsettiğimiz şey de bu.
Neyse, bu çok şeydi zaten, tahmin edeceğin özelliklerdir diyeceğiz. Şimdi şampuana gelirsek saçları kir, toz ve yağlardan arındırıyor. Kullanıyoruz. Kullanımı kolay. Değil mi? Yani sabun gibi elini alıp böyle saçına sürüp şey yapmıyoruz. Bir de sabun gibi saçları da kurutmuyor. İçeriğine göre saçları onarma, saç dökülmesine engel olma gibi özellikleri var ama hani her defasında bir formülasyon yenileme şeyi var tabii şampuanlarda. Ne kadar doğru onu bilemeyiz ama sonuçta bir yığın kimyasal kullanılıyor. Fazla tüketilmesi saçların dökülmesine neden olabiliyor ve yapısında çok kimyasal kullanıldığı için alerjenlerden dolayı kansere kadar yan etkileri söz konusu olabiliyor. Az önce dediğim gibi paraben mesela, SLS dediğimiz sodyum lauril sülfat dediğimiz madde yani şey oluyor, hakikaten bir risk barındırıyor insan sağlığı açısından. Çok da fazla kullanmamak gerekiyor şampuanları. Diş macununa gelecek olursak yiyecek ve içeceklerin asidik özelliğini nötralleştirdiğinden diş çürümesini engelliyor. Ağız içi hijyen için çok çok önemli. Diş eti hastalıklara karşı etkili. Diş minesini güçlendirmesi açısından önemli. Zararına bakarsak da aşırı tüketim diş minesini aşındırıcı etki yapar ve diş çürümesini hızlandırır. Yapılarında bulunan florür maddesi doz aşımı yapılırsa, yani yutulursa özellikle diş bozukluğuna ve mide rahatsızlıklarına neden olabiliyor. O yüzden daha çok çocukların kullanacağı macunlarda florür kullanılmıyor. Florürün çünkü yutulması sağlık açısından sıkıntı yaratıyor. Burada ne demiş? Dişler sabah kahvaltıdan ve akşam yatmadan önce 2 kez fırçalanmalı. 2 dakika süreyle hatta. Asitli gıdaların tüketimden en geç 2-3 saat sonra dişler fırçalanmalı. Aksi durumda asit erozyonu oluşup dişlerde aşınmalar başlar. Diş taşı oluşumu, diş eti çekilmesi meydana gelebilir. Şimdi hijyen amacıyla kişisel temizlik maddeleri dışında kullandığımız temizlik maddeleri neler? Biliyorsun 2020'li yıllardan itibaren Covid-19 bütün dünya genelinde bir pandemiye dönüştü ve burada tabii hijyenin ne kadar önemli olduğunu gördük. Türk insanı olarak biz buna uyumda çok zorluk yaşamadık. Çünkü biz gerçekten toplum olarak biraz hani işte tuvaletten sonra el yıkama olsun, yemekten sonra el yıkama, yemekten önce el yıkama ya da işte bir şeye dokunduğumuz zaman işte gidip elimizi yıkama noktasında daha duyarlı bir milletiz bence. Bu anlamda o konuda çok sıkıntı yaşamayan toplumlardan biriydik. Bu önemli sonuçta. Hijyen, kişisel hijyen çok önemli. Tabii bunları yaparken çevremizde kullandığımız malzemeleri de temizleyebilmek, mikroptan arındırmak önemli. Şimdi bu amaçla burada çamaşır suyu ve kireç kaymağından bahsedeceğiz. Şimdi çamaşır suyu sodyum hipoklorit olarak bilinen maddedir. NaClO ya da NaOCl. İkisi de aynı formu zaten. İki farklı şekilde ifade edilebilir. Her ikisi de çamaşır suyudur. Bunun mikrop öldürücü özelliği var. Tuvalet temizliğinde kullanılıyor. Klorlu ve oksijenli olmak üzere iki çeşidi var. Klorlu oranın artıcı özelliği var.
Klorlu çamaşır suyu beyaz çamaşırları ağartmada kullanılır. Oksijenli olan çamaşır suyuyla ağartma özelliği yok. Bunları renkli çamaşırlarda kullanabiliyoruz. Çamaşır suyu asla amonyak içeren çözeltilerle, temizleyicilerle ve tuz ruhuyla veya diğer kireç çözücü pas sökücülerle kullanılmamalıdır. Çünkü bunlar asit baz tuz ünitesini anlattığımız üzere çok zehirleyici klor gazının oluşmasına sebep olabiliyor. Dolayısıyla ölümcül riskleri de var. Yani çamaşır suyunu tek başına kullanmak gerekiyor. Tuz ile kullanırsak da klor gazının oluştuğunu söylemek mümkün. Klorlu olanları çamaşırla ağartmada kullanılabiliyor. Temizlik maddelerini karıştırmak temizlik gücünü artırır gibi kavram yanılgımız var. Burada karıştırmanın doğru olmadığını söylemek gerekir. Çünkü nasıl reaksiyonlar olacağını bilemeyiz. Evimizde kullandığımız bu tür maddelerin hepsi birer kimyasal malzeme aslında. Şimdi kireç kaymağına gelirsek etken madde sodyum hipoklorit maddesi CaOCl2. Su ve sönmemiş kireç karıştırıldığında kireç söndürme işlemi yapıyoruz. Kalsiyum hidroksit. Sönmüş kireçten klor gazı gönderilerek kireç kaymağını oluşturabiliyoruz. Yani buna biz klor gazı gönderdiğimizde kalsiyum hipoklorit ve kalsiyum klorür oluşuyor. İşte burası kireç kaymağı olarak biliniyor. Kireç kaymağı katı olarak elde edilebilir. Suda çözündüğünde sönmüş kireç ve hipokloroz asidi oluşturuyor. Bu tür işte bilmiyorum yedim mi ama bu Mersin yöresinde Adana Antep Adana Hatay yöresinde sert böyle kirece ıslatılmış kabak tatlıları vardı, böyle kıtır kıtır olur. Bu kireç kaymağında ıslatılır bekletilirse kabak ya da patlıcan gibi şeyler sertleşir ve uzun süre böyle 3-5 ay boyunca yenilebilecek kıvamda kendi kıvamını koruyacaktır. Oluşan maddeler mikroorganizmaların parçalanmasını sağlar. Bu nedenle hijyen amaçlı kullanılır kireç kaymağı. Artıcı özelliği, mikrop öldürücü özelliği vardır. Bu nedenle suların gıda sektöründe meyve sebzelerin havuz suyunun ise dezenfekte edilmesinde kullanılıyor. Çünkü yapısında klor var. Reçel ve kabak tatlısı üretiminde kullanılabilir. Fakat kireç kaymağı zehirli bir madde olduğu için gıda maddesine çok fazla tutulmaması gerekir. Benim bildiğim kadarıyla bu kireç kaymağı yerine sönmüş kireç de kullanılabilir. Onu söyleyeyim. Yani sönmemiş kireç alınır, suyla söndürülür ve bu bekletildiğinde suyun üzerinde şöyle bir kaymak oluşur. Orada da bir kireç kaymağı deriz ona. O kaymak kısmı özellikle muhafaza edilerek kabak tatlısı sonunda bekletilirse kabak yine sertleşecektir. Yani illa klor gazı geçirmeye gerek yok. Evlerde yapılan tatlı için söyleyelim bunu. Şimdi şurada öğrenme alanlarımız var. Bakalım dördüncü öğrenme alanı ne diyor bize? Doğru yanlış testi. Sabun, şampuan ve diş macunu kişisel temizlik maddesi olarak kullanılır. Doğrudur. Sabunun insan sağlığına hiçbir zararı yoktur demiş. Bu yanlış. Yani burada alerjik reaksiyonlara sebep olabilir sabun. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Yani hiçbir zararın olmadığını söylemek yanlış olur. Florlu diş macunları çocukların sağlığını olumsuz etkileyecektir. Doğru. Özellikle kullanılmaması gerekiyor. Sıvı sabun katı sabundan daha hijyenik midir? Burada Yani daha nemlendirici etkisi var sıvı sabunun. Daha hijyenik midir dersek, yani hijyen olarak üzerine mikrop barındırmadığı için elden ele o mikrop taşınmayacağı için daha hijyeniktir cevabı verilebilir. Çamaşır suyu ve kireç kaymağının artıcı özelliği vardır. Doğru. Kireç kaymağının formülü kalsiyum hipoklorit CaOCl2'dir. Doğru. Çamaşır suyu mikroorganizmaları yok eder yapısındaki klordan dolayı. Kireç kaymağının da öyle özelliği var. Kireç kaymağı gıda sektöründe kullanılmaz fikri hatalı. Kullanılıyor reçel yapımında. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit çözeltisi midir? Evet. Hani şu formülü görünce çamaşır suyu gelsin aklına. Geçen 3. ünitelerinde zaten senin bunu biliyor olman gerekiyor. Çamaşır suyu vücut temizliğinde tabii ki kullanılamaz. Kullanılabilir ifadesi hatalı olur. Görseller verilmiş. Bu temizlik maddelerini kişisel temizlikte kullanılan ve hijyen amaçlı kullanılanlar olarak sınıflandırırsak. Şimdi kişisel temizlikte biz sabunu kullanabiliyoruz. Şöyle tik işareti koyalım kişisel temizliğe. Diş macunu da öyle. Şampuan da öyle. Kişisel temizlikte bunlar kullanırken çamaşır suyu ve kireç kaymağı kişisel temizlikte kullanılmaz. Hijyen amacıyla kullanılan maddelerdir diyebiliriz. 6. öğrenme alanına geldiğimizde çamaşır suyu ve kireç kaymağı hijyen amaçlı kullanılan temizlik maddeleri olduğu bilgisi var. Buna göre her ikisi de mikrop öldürücü özelliği var. Arıtma işi var. Klor atomu içermesi her ikisi için de ortaktır. Çünkü çamaşır suyu dediğimiz şey sodyum hipoklorit, kireç kaymağı dediğimiz ise yine sodyum hipoklorit maddesidir. Dolayısıyla her ikisinde de klor var, her ikisi artıcı ve her ikisinde mikrop öldürücü özelliği vardır. Verilenlerin hepsi her ikisi için de ortak özellik olur. Evet, hijyen amaçlı kullanılan malzemeler, kişisel temizlikte kullanılan malzemelerin fayda ve zararlarını gördük. Şimdi bununla ilgili kavrama 2 testimiz var. O kısmı tekrar görüşmek üzere.